Merhaba bitches.
Merhaba arkadaşlar, ben Two Bitches'ın. O video çektiği için One Bitches. Hello.
Hello.
Birlikte.
Arkadaşlar.
Ya bugün gelirken bize dedik ki video çekelim bari dedik. Ondan sonra video çekiyoruz yani.
Evet arkadaşlar, Icebox mapindeyiz. İzleyin
Acaba gerizekalı Icebox ne? Acaba.
Açılan yok.
Arkadaşlar ya.
Çok oku.
Allah'ım beni kör et, kör!
Oha, az önce <laughs> kafası oynadı.
Önemli değil. Galiba boynum kırıldı.
İzleyin arkadaşlar, bu vuruş size gelsin.
Ne?
Oy, bu size gelsin arkadaşlar.
Hayır ya.
İzleyin, bu size gelsin.
Selam aleyküm.
Oha, böyle bir şey görmedim.
Daha bitmedi.
Ben yukarıda. Beni yine mi öldürdü o? İki kere mi öldürdü beni? Yo, sen kimi kaldırdın?
Jet'i.
Neye bakıyorsun lan? Kurabiye var, simit var. Neye bakıyorsun?
Kesinlikle benim suçum değil yani. Orada bir kasım oldu, kusura bakmayın.
Selam aleyküm.
Oh shit. Oh wow, az kalsın ölecektim ben.
Gidelim. Biri bunu alabilir. Teşekkürler.
Drone gönderiliyor.
Bir düşman kaldı.
Öldüm kanka, 30 31.
Düşman
Sage 56 yedi kanka.
Spike yerinde. Dostlarımı yok edemez. Görevin daha bitmedi.
Ne ölmesi kardeşim? Bayılmışım amına koyayım.
Bir düşman kaldı.
İyi savaştı.
Kör oldum.
Ne ölmesi kardeşim? Bayılmışım amına koyayım.
Ortada düşman görüldü.
Oh shit. Here we go again.
Odin çekmiş, görüyorsunuz mu bak Odin.
Taraf değiştirmeden
Nice.
önce son tur.
Oğlum adamlar bıçak kapışıyordu, sen niye vurdun?
Adamla bıçak kapışıyorduk ya.
Ay kafana verdi ama.
Ağzına.
Aman aman, nereye geldik bir anda? Neresi burası lan?
Reyna sıkıntılı ya. Reyna geliyor. City'de.
Düşman kaldı.
Elinize sağlık.
Savunucular kazandı.
Çok kolaydı.
Elinize sağlık.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi artı 21 aldım. Video bu kadar, görüşürüz.